Alabilirler Hayalcim.
Anne bak, kedi yemiyor.
Yemez aşkım, öper. <laughs> Onların kedinin adı ne?
Aha. Anne hepsi uyudular anne.
Uyudular mı? O zaman ses yapmayalım.
Aha uyandı anne. Anne bu senin arkadaşın oldu bak.
Tombiş benim arkadaşım zaten. Ben çok seviyorum Tombiş. Al. Aa, Tombiş'in de çok güzel kulakları var. Kocaman kocaman.
Anne iyisin mi?
Sırtına mı binecek?
Anne bak bindi.
Hmm.
Ay çok acıdı. Anne ay ayağım, benim ayağım çok acıdı.
Hemen iyileştir o zaman anne.
Anne hadi hemen al kediyi.
Nereden alacağım?
Anne hadi hemen hastaneye götür. Ayağı çok acımış.
Sen öpersen geçer belki.
Anne. Anneciğim sana kediyi.
Hmm.
Anneciğim alır mısın?
Alayım hemen. Hemen alayım.
Anne onu da ayağı acımış.
Onu da alayım mı?
Ben onu bilirim.
Tamam.
Hadi hemen ona. Hadi onları hastaneye götür.
Götürelim anneciğim.
Hadi burada dursun anne.
Bunu da yatırayım mı oraya?
Anne oraya bunu yatırın. Anneciğim.
Anneciğim.
Hemen doktor Fitness'ın gel.
<laughs>
Anne hemen onu getirelim.
Tamam. Ateşini mi ölçeceksin?
Hadi hemen onu.
Tamam sen bekle, ben vereyim sana ateş ölçeri. Bir ateşlerine bak ilk önce. Al bakalım.
Tamam.
Bir ateşine bak ilk önce Hayalcim.
Dur. Anne iki tane kolye lazım. Dur.
Tamam.
Burnumu getireyim ben de.
Tamam.
Burn.
Burnunu da vereyim.
Fırt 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 verelim.
Fırt fırt vereyim anneciğim. Al bakalım. İlaçlarını da yap annem. Var mı ateşi kızım?
Ateşi var onun.
Tamam. Al bakalım. Bu da hava makinesi. Bulut makinesi.
Anne.
Ağzına tut anne.
Çalışmıyor anne.
Tamam, çalışır o sen tutunca. Bak bunu al, ağzına tut, bulutlar çıksın. Heh, hasta olmuşlar ya annem.
Büyük. Çalıştır anne.
Tamam.
Hadi çalıştır.
Dur.
Anne. Korkma kedi, korkma.
Korkmaz ki, bulutlar çıkıyor değil mi içinden?
Bulut çalışıyor anne.
Evet.
Anne bulut çok güzel kokuyor. Bulut şekeri.
Evet.
Bulut şekeri ben çok severim.
Bulut şekeri o.
Anne sen bulut şekeri seviyor musun?
Aşkım. Evet, ben de çok seviyorum bir tanem.
Ama önce kolunu geçelim. Korkma kedicik, korkma.
Evet.
Bitti bitti.
Bitti bitti. Ha?
Ateşini ötelim anne.
Ateşini de bir ölç annem. Düşmüş mü bir bak, ilaç verdik ya kızım ona.
Geç kilo anne.
Dört kilo.
Biraz
Şimdi burnuna fıs fıs yapabilirsin. Al bakalım. Bu da burnunda, burnu akıyor diye çekersin burnunu. Fıs yap.
anne koymuş anne.
Hı.
Birazcık daha koyu yapalım.
Hı.
Anne bu da bir koluk. Uzun olmuş.
Evet. Evet, güzel. Sen yapma.
Anneciğim kediyi bu kedi bu kedinin için.
O kedinin. Evet, kediler için.
Anne birazcık o kedinin için.
Hı hı. Onu bebekler de yapabiliyor biliyor musun Hayal'cim? Hasta olduklarında anneleri burnuna pıt pıt diye sümüklerini çekebiliyor.
Anne hayaller korkmaz.
Korkmazlar.
Ben çok hasta oldum.
Evet.
Kedi yapıyorum anne.
Evet, hasta olunca anneler iyileştirirler değil mi?
Ama bu kulüyordu ateş, anne ateşi kalmış bunun.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Burnunu fıs fıs yapıyor anne.
Evet anneciğim.
Gel bakalım tatlı kedicik. İyi uyuyacaksın kedicik.
İyi olacak kedi. Evet.
Korkma. İyi uyuyacaksın kedi.
Evet.
Düşme, tamam mı? Anne.
Anneciğim.
Anneciğim biraz o korkacak ama iyileşecek.
Evet.
Tamam. Ah, şimdi ateşini örtelim. Kedicikler korkmaz.
Korkmazlar.
Birazcık ama ateşi var anne.
Kaç olmuş annem?
Kırmızı gibi anne olmuş. Kırmızı gibi anne.
Kırmızı olunca ateşi mi oluyor Hayal'cim? Hı.
Anne bak kedicik camda bekliyor.
Evet.
Şimdi ateşini koyalım. Anneciğim birazcık o koymuş.
Anneciğim.
Gözüne ne yaptın anne?
Annelerini kalmelisin.
Şimdi ona bir tane bir şey verelim. Sar sen onu, uyut, olur mu?
Anneciğim biraz daha bir ilaç getir.
Ama biraz ilaçlarını verdik. Artık dinlenmesi gerekiyor ki iyileşsin. Değil mi? Biraz uyuyacak, sonra iyileşecek.
Anneciğim. Aa, tamir edeceğim.
Ne yapacaksın?
Bir fıs tamir.
Daha iyileşmemiş mi? Alamamış mı ilaçlarını?
İlaçlarını almış. Anne ilaç alır mısın biraz?
Aşk. Hangi ilacı verelim? Ateş düşürücü verelim o zaman. Olur mu?
Pembe ilacı.
Evet, pembe ilaç.
Turun, turun, turun. Anne bu ilaç mor ilaç.
Hı. Evet, işte bu bebekler için kullanılıyor. Ateş düşürücü. Kızların ve bebişlerin ateşleri olunca anneler bundan veriyormuş, değil mi Hayal?
Anneciğim aç.
Efendim, uygun mu? Uygun mu?
Uygun açabilirsin.
Hı. O şimdi biraz açılmıyor, öyle vermen lazım. Kapaktan kendi akıyor kızım. Ağzına böyle yap, kapaktan aksın onun ağzına. Hadi. Heh, öyle akıyor annem o. Hı, bak içti kızım.
Anne şimdi bunu fıs fıs yapacağım.
Evet.
Şimdi böyle. Anneciğim biraz ama koyulmuş.
İyi olacak değil mi Hayal kedi?
İyi olacak.
Çünkü Hayal Toş ona bakıyor şu anda. Hayal Toş ona yardım ediyor. İyi olsun diye.
Anne, anneciğim bunlar dursun.
Aşkım. Hı hı.
Sonra ben alırım.
Tamam.
Ay, bıraktım.
Tamam.
Anne bunu da bırakalım. İlacı da bırakalım. İlacı bıraktık. O düştü anne.
Tamam. Bir şey olmaz anneciğim.
Yavaş düştü ama.
Hı hı.
Onu ateşi temiz gerek.
Hı. Ateşini ölç, sonra da uyut onu, tamam mı Hayal?
Onun da anne kırmızı gibi var.
Evet. Nasıl? Kaç çıktı annem?
Eli, eli kalmış.
Allah Allah. Çok mu var ateşi?
İşte koyuyor dört kilo.
Kaç?
Kilo.
Dört kilo.
Dört kilo.
Hayalcim şimdi bunu sarıp uyutabilirsin bebeğini.
Şimdi bitti.
Evet, biraz dinlenmesi lazım kedinin ki iyileşsin. Sar ona güzelce. Aç içini anne.
Anne.
Battaniyeyi aç annem biraz. Hah, aç. Evet, aç anneciğim. Aç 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 aç. Evet, aç aç aç.
Anne.
Şöyle açacaksın sonra yatır şimdi.
Anne üstünü ört.
Yatır bebeğim. Yok, şöyle yatır anne. Hah. Şimdi sarabilirsin kızım. Hı.
Anne şimdi diğer tarafı.
Evet. Hmm. Güzelce uyusun.
Şimdi uyudu.
Evet.
Ses olardı.
Sessiz olalım kızım.
Anneciğim sonra biz bunu alalım.
Tamam.
Sonra biz alıyoruz.
Kucağında salla birazcık. Annem uyuyamıyormuş. Heh.
Ey anne.
Şa- ninni söyle, uyuyamıyor kızım. Dandini'yi söyle de bir uyusun. Dandini dandini.
Anne.
Hadi söyle kızım.
Anneciğim.
Uyumuyor yazık.
Biraz o kolye, kolyede yatsın.
Ne yapsın?
Kolyede yatsın anne. Hadi. Kolyeyi bırakalım ve uyusun.
Uyusun kızım.
Anne.
Hı.
Orada küçük uyur.
Tamam.
Anne.
Canım.
Turuncu nerede?
İçirdik bak, buradaydı.
Anne.
İçirdik, çok içilmez öyle. Bir kere içilir.
Anneciğim.
Efendim.
Biraz o kolyede yatarak yatsın.
Evet, yatsın orada. Ha. Ama ilk önce senin ona dandiniyi söylemen lazım ki uyusun.
Ee, e.
Ya da hikaye anlatman lazım annem.
Ee, e.
Ama hasta çocuklar uyuyamaz hikaye okumadan. Birazcık oku.
Anneciğim. Biraz kolyene uyusun ama uyansın anne.
Tamam.
Ay, kedicik uyudu galiba.
Uyudu mu?
Hadi babaya gösterelim.
Tamam, iyi geceler de gösterelim hadi. Kedi iyi geceler de annem. Öp, öp.
Aa, aa.
Aa, uyanıyor. Öp de uyanmasın.
Aa, aa. Anneciğim, baba nerede?
Uyuyor.
Yok babaya. Babaya kediyi verelim.
Beraber mi uyusunlar?
Ya, bir yer uyusunlar.
Tamam.
Bir yer uyumasınlar.
Neden?
Anne, çünkü burada yat. Çünkü buraya kedicik çok küçük.
Hı.
Çok küçük anne. Onu biz kolyeleri de yatıralım.
Hı. Görüşürüz. Hayal.
Onu ben
Kedi uyusun, ben o zaman gidiyorum. Kedi uyusun.
anne, kedicik kolyede burada yatsın.
Hı. Tamam, yer mi yapıyorsun ona?
Onu, onu ben kolyede.
Hı.
İyi geceler kedicik.
Bir tane de öp kediyi anne.
Anneciğim, biraz o kolyeyi de biliyorum. Ha ha ha.
Şimdi kediciye ben alacağım onu.
Ne yapacaksın?
Kediciyi alacağım.
Ne yapacaksın?
Şimdi kediciyi alacağım anne. Uyanmış mı galiba?
Evet, bir bak.
Aa, tabii uyanmış.
Hı hı.
Uyanmış anne. Nerede kedicik?
Günaydın kedicik. İyileştin mi?
İyileştim, hasta oldum.
Miyav, miyav. Ben iyileştim. Hayal iyileştirdi beni miyav.
Hadi.
Hayal doş.
Hadi banyo yaptıralım seni.
Yaptıralım.
Kedicik iyi olacaksın. Halimiz. Kedicik çok sevdim seni.
O da seni çok sevdi.
Anneciğim. İlaç içsin biraz.
Tamam.